Unutmayalım. Örnek soru. Grafikte çizgili kas hücresindeki glikojen miktarı zamanla değişimi göstermiştir. Bu zaman dilimlerinde glikojenin değişimi ile ilgili yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır? Yani dördü doğru, bir tanesi yanlış. bir. İnsülin etkisi ile glikozların kas hücresine geçmesi, e, geçmesi. Birinci aşamada diyor insülin salgılanmış ve glikozlar kas hücresine geçmiştir diyor. İnsülin salgılandığı zaman ne olur? E, glikojen, e, kandaki şeker miktarı düştüğü için e, glikozlar glikojene çevrilir ve böylece glikoz miktarı, e, glikojen miktarı artar, glikozlar azalmış olur. Kandaki glikoz miktarı azalmış olur. Kas hücresine geçerler. Evet, doğru. Çünkü bakın glikojen miktarı artmış. Yani glikozlar glikojene çevrilir. İnsülin e, salgılandığı için. Şekeri düşürmek için. İki, kas hücresindeki aktivite artışına bağlı olarak solunumun hızlanması. Kas hücresinde aktivite artışına bağlı olarak solunum hızlanmış ve enerji gerekmiş. Glikoz kullanıldığı için glikojen yıkılmış. Doğru. üç. Glukagon etkisiyle kas hücrelerinden kana glikoz geçişi diyor. E, glukagon da kandaki glikoz seviyesini arttırmak içindir. E, bu yüzden de e, glukagon etkisiyle e, glikojenler parçalanır. Doğru ama burada demiş ki kas hücresinden kana glikoz geçişi e, olur demiş. Kas hücresi glikoz vermez. O yüzden bu yanlıştır. Dördüncüsü neden doğru? Glikozların kas seviyesinde dehidrasyon dördüncü evrede artmış, beşte sabit kalıyor. Glikozların kas hücresinde dehidrasyon tepkimesine katılması. Dehidrasyon demek glikozlar e, glikojen oluşturması demek. Evet, glikojen miktarı artış gösteriyor. Kas hücresinde glikoz girişi ile glikozların yıkım miktarının e, eşit olması. E, glikoz girişi ile glikozların yıkımı e, eşitse e, denge halinde olur. Bu da doğru.